Yeni bir mevsim, yeni bir başlangıç tam da pazartesi gününe denk geliyor. 1 Eylül. En iyi başlangıç vakti değil mi? Bu ay alabileceğiniz küçük ama hayatınızı değiştirecek 5 karar ile yeni bir mevsime adım atalım istiyorum. Günlük tutmaya başlamak, yazı yazmak, boş bir deftere duygularınızı her gün aktarmak sana kendini çok iyi hissettirecek. Kendine sorular sormaktan çekinme. Bir yıl sonraki sene bir mektup yazabilirsin. Bir yıl sonraki sende hayatında neyi tamamen farklı görmek istiyorsun? Nedenleriyle birlikte günde sadece 10 dakika ayırarak bunları yazabilirsin. Kendine vakit ayırmayı öğrenmek. Kafam dağılsın diye bir sürü kaydırdığınız video aslında beyninizi çöp kutusuna çevirmekte. Yeni bir hobi ile kendine vakit ayırarak kaliteli bir kafa dağıtma seansı hediye edebilirsin. Kitap okuma alışkanlığı kazanmak. Her gün kendine 10 sayfa kitap okuyacağın vakitler ayırarak her geçen gün bu sayfa sayısını artırarak okuma alışkanlığı elde edebilirsin. Okumak hafızayı diri tutar. Son zamanlarda severek okuduğum kitapların da listesini açıklamalar kısmına bırakıyorum. Hareket etmeye yeniden başlamak. Vücuduna ve ruhuna sporu, hareketi yeniden hatırlatmak. Günlük sadece 20 dakikalık yürüyüşlerle hayatına hareketi dahil edebilirsin. Bisiklete binebilirsin, sahilde yürüyebilirsin, sana yakın bir parkta kendine, sağlığına ayıracağın 20 dakika çok değerli. Son olarak hayatına baktığın pencereyi değiştirmek. Yani size iyi gelmeyen kişilerden ve olumsuz düşüncelerden arınmak. İnsan en çok vakit geçirdiği 5 kişinin ortalamasıdır. Kısacası vaktini ne ile geçiriyorsan sen osundur, unutma. Sosyal medyada seni kötü hissettiren kişileri takipten çıkarak başlayabilirsin. Yeni başlangıçlar için çok büyük adımlara gerek yoktur. Küçük adımlar bir anda hayatımızı değiştirebilir. Sence de 1 Eylül küçük adımlar için bir işaret değil mi? Ertelediklerine başla. Ruhumuza ve bedenimize iyi gel sonbahar.